Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Let's Go Bro kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda Bulgaristan'ın yemyeşil vadilerini ve şirin köylerini gezerek buradaki Türk toplumunun kalbine doğru bir yolculuk yapıyoruz. Biliyoruz ki siz değerli izleyicilerimizden birçoğu belki de kendi ailemiz gibi bu topraklara derin bağlarla bağlı. Birçoğunuz ise Avrupa'nın farklı ülkelerine çalışmak için gitmiş, geride bıraktığı köylerin özlemini gidermek için bizim görüntülerimize sarılıyor. Biz de bu özlemi bir nebze olsun dindirmek, köylerinizi ve oralardaki yaşamı sizlere ulaştırmak için yola çıktık. Bugün ise bu yolculuğumuzda bize eşlik eden Bulgaristan Türklerinin 1600 yılı aşan, az bilinen ama son derece zengin tarihine yakından bakacağız. Bulgaristan'da Türk milletinin varlığı sanılanın aksine Osmanlı fethinden çok daha öncesine dayanır. Bölgeye bilinen ilk Türk göçleri milattan sonra 6. ve 7. yüzyıllarda başlamıştır. Hatta milattan sonra 682 yılında Hazarların baskısıyla Balkanlara göç eden Türk boyları Kan Asparuh önderliğinde 1. Bulgar İmparatorluğunu kurmuşlardır. Bu dönemde 1. Bulgar İmparatorluğu oldukça güçlü bir devlet haline gelmiş, Balkanların neredeyse tamamını kontrolü altına almıştır. Ancak kuzeyden gelen Slav göçleri ve Bizans etkisi zamanla bu ilk Türk boylarının yaklaşık 200 yıl içinde gök tanrı inancını bırakarak Hristiyanlığa geçmelerine ve Slavlaşarak benliklerini kaybetmelerine sebep olmuştur. 1. Bulgar İmparatorluğu'nun dağılma sürecine girdiği dönemde ise başka bir Türk topluluğu olan Peçenekler yine kuzeyden Balkanlara inerek bölgeye yerleşmişlerdir. Bu Türk topluluğu Bizans ordusunda paralı askerlik yapmış ve hatta 1071 yılında Malazgirt Savaşı'nda Selçuklularla karşılaşarak savaşın kazanılmasında önemli katkılar sağlamışlardır. 11. yüzyılda Karadeniz'in kuzeyinde hanlıklarını kuran Kuman Kıpçak boyları da günümüz Tataristan'ından Macaristan'a uzanan güçlü bir devlet haline almışlardır. Ancak 1223 yılında Kalkaneyri Savaşı'nda Moğol İmparatorluğu'nun Generali Subutay'a yenilmeleri üzerine önemli bir Kuman kitlesi Balkanlara göç etmiş ve merkezi bugün Bulgaristan'da bulunan Tırnova'da Kuman kökenli Asen Hanedanlığı öncülüğünde 2. Bulgar İmparatorluğu'nu kurmuşlardır. Asen Hanedanlığı'nın bu denli güçlenmesinin temel sebebi de kuşkusuz kuzeyden gelen yoğun Kuman göçü olmuştur.
Osmanlı Beyliği henüz kurulmadan evvel 13. yüzyılda Hacı Bektaşi Veli'nin öğrencilerinden Sarı Saltuk, beraberindeki binlerce Türkmen ile günümüz Bulgaristan'ının kuzeyinde bulunan, geçmişte de Kuman Kıpçak yerleşiminin yoğun olduğu sık ormanlarla kaplı Deliorman bölgesine yerleşerek tekkesini kurmuştur. Bölgeye bilinen ilk Türkmen yerleşimi bu dönemde Sarı Saltuk vasıtasıyla olmuştur. Sarı Saltuk, bölgede geçmişte Hristiyanlığa geçmiş olan eski gök tanrı inancına mensup Türklerin yeniden Müslüman olmasını sağlamıştır. Günümüze ulaşmış Sarı Saltuk ile ilgili fazla belge olmamasına karşın Balkanlara dağılmış onlarca türbesinin olması ve hatta bu türbelere Hristiyanların dahi ziyaret etmesinden ötürü Sarı Saltuk'un Balkanlarda önemli etkiler bıraktığını ve bölgenin Müslümanlaşmasında çok önemli katkıları olduğunu söylemek zor değildir. 1281 yılında ise Sarı Saltuk'un oğlu İsmail Saltuk, Anadolu Selçuklularıyla anlaşamayan Çepni boylarıyla Balkanlara geçmiş ve Altın Ordu Devleti'nin de desteğini alarak Balkanlardaki ilk Türkmen beyliği olan Dobruca Beyliği'ni Deliorman bölgesinde kurmuştur. Osmanlıların Bulgaristan'ı fethi, bölgedeki bu köklü Türk varlığı sayesinde son derece hızlı gerçekleşmiştir. Sultan 1. Murat zamanında başlayan fetihler, Çirmen'in fethiyle ve ardından Timurtaş Paşa'nın Yanbolu'yu, Lala Şahin Paşa'nın ise Zara ve çevresini ele geçirmesiyle devam etmiştir. 1. Kosova Savaşı sonrasında Sırpların yenilgisi üzerine bölge hakimiyeti tamamıyla Türklerin kontrolüne girmiştir. 1. Murat'ın girişimleriyle başlayan Bulgaristan'ın fethi, Yıldırım Beyazıt ile tamamlanmıştır. 3 aylık bir kuşatma sonunda Tırnova ele geçirilmiş ve 1396 senesinde bölgedeki son direnişi de ortadan kaldıran Osmanlılar Bulgaristan'a tamamen hakim olmuştur. Daha sonra 1. Beyazıt'ın 1402 senesinde Ankara Savaşı'nda Timur'a yenilmesi ve bu yenilgi üzerine Osmanlı'da yaşanan Fetret devri sebebiyle Bulgaristan toprakları Osmanlı şehzadeleri için savaş alanı mahiyetini kazanmıştır. 1444 Varna Muharebesi ve 1448 2. Kosova Muharebesi neticesinde 2. Murat döneminde Balkanlardaki hükümranlığını kesinleştirmiş olan Osmanlılar, Fatih Sultan Mehmet'in 1453 senesinde Bizans İmparatorluğu'na son vermesiyle Anadolu ve Rumeli'de hakimiyeti tamamen sağlamışlardır.
Osmanlı döneminde Bulgaristan'daki Türk nüfusu birkaç dalga halinde oluşmuştur. Birinci ve en önemli kaynak doğrudan doğruya Anadolu'dan yapılan sürgün ve iskanlardır. Özellikle Karamanoğlu Beyliği'nin ele geçirilmesinden sonra Osmanlı'ya sürekli sorun çıkaran bu beyliği destekleyen Avşarlar, Kınıklar başta olmak üzere Yörük Türkmen boyları günümüz Güney Bulgaristan'a yerleştirilmeye başlanmıştır. Örneğin Karaman vilayetinden, ki bu bölge bugünkü Konya'nın birkaç misli büyüklüğündedir ve Niğde, Nevşehir, hatta Torosların bir kısmı İçel'e kadar uzanır, yapılan bu sürgünler önemli bir nüfus kaynağı olmuştur. Kimi zaman gönüllü göçler olsa da kimi zaman kavga çıkaran aşiretler ya da merkezi otoriteye başkaldıranlar sürgün edilmiştir. Sultan Fatih Mehmet gibi bu metodu çok kullanan padişahlar halk arasında pek sevilmezken Mahmut Paşa gibi sürgün metodunu daha ılımlı hale getiren idareciler daha çok takdir görmüştür. Bugün Konya, Kayseri, Mersin, Adana bölgesinde konuşulan Yörük ağzının özelliklerini Güney Bulgaristan bölgesindeki Türklerde de görmek mümkündür. Deliorman bölgesine yerleştirilen Türkmenlerin Anadolu'daki kökeni ise Çorum, Tokat ve Yozgat bölgesindeki Alevi Türkmen nüfusuna dayanmaktadır. İkinci önemli nüfus kaynağı ise 1853 Kırım Savaşı sonrası Kırım'dan gelenlerdir. Kırım'ın Türkleri savaş sonrası kurtulduklarını zannederken yaşanan katliamlardan kaçarak kendilerini Tuna Deltası, Dobruca ve daha güneydeki bölgelere atmışlardır. Bu oldukça kalabalık bir kitleydi. Üçüncüsü ise Kafkasya'dan gelen Çerkes kabileleri, Abazalar, Edigeler ve Ubıhlar gibi toplulukların buralara yerleştirilmesidir. Özellikle Mithat Paşa gibi son derece ustalıklı ve büyük bir idareci bu toplulukları ustaca iskan etmiştir. Bulgar tarihçileri bile Mithat Paşa'dan 100 sene sonra bile büyük bir vali olarak bahsetmekte, coğrafyaya vurduğu damgayı ve fevkalade kuvvetli iktisadi tedbirlerini yazmaktadırlar. Onun çabalarıyla 1864 senesinde Tuna vilayeti kurulmuştur. Peki Bulgaristan Türklerinin etnik kökenleri nedir? Büyük ölçüde Oğuz ve Kuman boylarından gelmektedirler. Örneğin Kırcaali, Türkiye sınırı ve kısmen Dobruca çevresinde Oğuz Yörük Türkmenler yani Avşar, Çepni, Karakeçili ve Kayı boyları ağırlıklı olarak bulunmaktadır. Tuna boyları, Karadeniz kıyıları ve Dobruca civarında ise Kuman etkisi daha barizdir. Bulgaristan'da Türkler dışında Pomak ve Roman Müslümanlar da yaşamakta olup bu topluluklar Türklerle büyük ölçüde kaynaşmıştır.
Ayrıca küçük gruplar halinde Hristiyan Gagavuz Türkleri de Bulgaristan'da yaşamaktadır. Müslüman toplumun önemli bir kısmı Sünni olmakla birlikte Alevi Bektaşi inancına sahip Bulgaristan Türkleri de önemli bir yer tutmaktadır. Razgrad, Rusçuk ve Silistre ve civarında Bektaşi kültürü yer yer daha baskındır. Bektaşiler, Kızıldeli Sultan, Elmalı Baba, Ali Koç Baba, Osman Baba, Akyazılı Sultan ve Demir Baba gibi ocaklara bağlıdırlar. Ancak Deliorman bölgesindeki Türk nüfusu özellikle 2. Mahmut döneminde Bektaşi tekkelerinin kapanmasıyla Sünnileşmeye başlayan süreçte katliamlara ve sürgünlere maruz kalmıştır. Ana dili olarak Bulgarcanın bir lehçesini konuşan Pomakların kimliği konusunda farklı görüşler bulunmaktadır. Bir kısmı Pomakların Müslüman Bulgarlar olduğunu ve Slav ırkından geldiklerini iddia etmektedir. Ancak Pomakların ataları olan Kuman, Kıpçak ve Peçenek Türklerinin zamanla asimile olup Slavlaşmış olabileceği gibi birçok tezle mevcuttur. Hatta Pomakların gelenek, görenek ve kültürlerinde birçok gök tanrı inancından kalma motif bulunmaktadır. Her ne olursa olsun Pomaklar ve Türkler asırlardır kader birliği yapmışlardır. 19. yüzyıl ve sonrasında Bulgaristan Türkleri için zorlu bir dönem başlamıştır. Fransız ihtilalinin yarattığı milliyetçilik akımı, Rusların Panslavist politikaları ve Fener Rum Patrikhanesi'nin faaliyetleri 19. yüzyılda Bulgarların isyan etmesine sebebiyet vermiştir. Önceleri Bulgar halkının desteklemediği isyan komiteleri, Bulgar papazları ve ileri gelenlerinin de etkisiyle bağımsızlık düşüncesini uyandırmıştır. 1839 yılında yayınlanan Tanzimat Fermanı ile gerçekleştirilmek istenen modernleşme çabası, aksine gayrimüslim halka tanınan hakların merkezden daha da uzaklaşmasına sebebiyet vermiştir. Fermanın yayınlanmasından kısa bir süre sonra Bulgarların ilk ciddi ayaklanmaları 1841 senesinde vergilerin ağırlığı ve memurların kötü muamelesi sebebiyle Leskovça ve Vidin'de gerçekleşmiştir. İsyan kısa sürede bastırılsa da Rusların etkisiyle 1849'da Vidin'de yeni bir ayaklanma çıkmış ve 2 yıl süren olaylar güçlükle bastırılabilmiştir. Bölgede artan huzursuzluk üzerine bazı ıslahatlar yapılmış ve 1864 senesinde ilan edilen yeni vilayet nizamnamesi ile Tuna vilayeti oluşturulmuştur. Yapılan tüm ıslah çalışmalarına rağmen bölgede huzur sağlanamamış ve 1867 senesinde yeni Bulgar isyanları görülmeye başlamıştır. Ziştovi'de ortaya çıkan isyan Mithat Paşa tarafından bastırılmış ve isyancılar cezalandırılmıştır.
Ancak verilen cezalar yaşanan isyanların önüne geçememiş ve 1876 senesinde yeniden büyük bir ayaklanma yaşanmıştır. Türk yerleşimlerini yakıp yıkan Bulgar isyanı güçlükle bastırılabilmiştir. 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı sırasında Bulgarlar İstanbul'a kadar ilerleyen Ruslarla birlikte hareket etmişlerdir. Savaş sonrasında Sofya, Niğbolu, Ziştovi, Rusçuk, Silistre, Varna, Şumnu, Lofça ve Tırnova gibi şehirleri içine alan özel bir Bulgaristan Prensliği kurulmuştur. Bununla beraber Avrupa devletlerinin onaylayacağı ve 5 sene için tayin edilen bir Hristiyan vali tarafından eyalet olarak yönetilecek olan Otonom Şarki Rumeli vilayeti oluşturulmuştur. Kurulan Şarki Rumeli vilayetini 1885 senesinde kendi topraklarına kattığını ilan eden Bulgar Prensliği, Avrupa devletlerinin desteğiyle 5 Ekim 1908'de bağımsızlığını ilan etmiş. 19 Nisan 1909'da ise Osmanlı Devleti Bulgaristan'ın bağımsızlığını resmen tanımıştır. Bu sürecin ardından adeta bir savaşlar silsilesine giren Bulgaristan, 1912'de patlayan Balkan Savaşı'nda ve ardından 1914-18 yılları arasındaki Birinci Dünya Savaşı'nda büyük yıkımlar yaşamıştır. 1877 ile 1918 yılları arasındaki dönemde Bulgaristan'daki Türk varlığı savaşlar ve Anadolu'ya göç nedeniyle ciddi biçimde azalmıştır. Cumhuriyet dönemleri de Bulgaristan'daki siyasi olaylara bağlı olarak Türk nüfusun göçe ve asimilasyona zorlandığı dönemler olmuştur. Özellikle Bulgaristan'da Komünist Parti iktidarı döneminde 1971 ve 1989 yılları arasında yaşanan Jivkov dönemi artan asimilasyon girişimleri nedeniyle Türkiye'ye büyük göçler gerçekleşmiştir. Sadece 1989 ile 1990 yılları arasında 360 bin kişi Türkiye'ye gelmiştir. Tüm bu tarihi zorluklara, savaşlara, sürgünlere ve asimilasyon politikalarına rağmen Bulgaristan'da hala önemli bir Türk topluluğu yaşamaktadır. Bugün Bulgaristan nüfusunun yaklaşık %10'unu oluşturan 1 milyona yakın Türk kökenli Bulgaristan vatandaşı yaşamaktadır. Bu insanlar bizim ailemiz gibi atalarının köylerine, topraklarına ve kültürlerine derin bağlarla bağlıdırlar. Bu topluluğun kültürel miraslarına olan bağlılığını ziyaret ettiğimiz her köyde görüyoruz. Türkiye'ye göç etmiş Bulgaristan Türkleri ise kültürel benzerlik sayesinde kolayca kaynaşmışlardır.
İstanbul, İzmir, Bursa gibi büyük şehirlerin yanı sıra Hatay'dan Samsun'a kadar olan coğrafyanın batısında kalan bölgelerde aile tarihinde Bulgaristan'dan göç öyküsü olan milyonlarca Türk yaşamaktadır. Ayrıca kanalımızın da kuruluş amaçlarından biri olduğu gibi Avrupa Birliği'ne girdikten sonra birçok Bulgaristan vatandaşı Avrupa ülkelerine gidip oralarda çalışmaya başladı. Almanya, Hollanda ve Avusturya başta olmak üzere bu Avrupa ülkelerinde yaşayan çok sayıda Bulgaristan vatandaşı Türk bulunmaktadır. İşte biz de bu köylerin görüntülerini göstererek hem gurbette olanların hasretini gidermeye çalışıyor, hem de geçmişi ve bugünü birleştirerek bu eşsiz kültürel zenginliği kayda geçiriyoruz. Annemizin ve babamızın hayat hikayeleri tıpkı sayısız başka kişinin hikayesi gibi yüzyıllar boyunca süregelen bu göç ve kültürel süreklilik sürecinin birer kanıtıdır. Onların tecrübeleri geçmişten bugüne uzanan köprüler kurmamıza yardımcı oluyor. Bugün Let's Go Bro ile yaptığımız bu tarihi yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bu belgesel sadece Bulgaristan Türklerinin geçmişine bir bakış değil, aynı zamanda günümüzde de devam eden canlı bir kültürel mirasın hikayesidir. Videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınız ve ailenizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yolculuğumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.